Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir model hazırladım. Ve ben modeli anlatmak amacıyla, göstermek amacıyla üç renk seçtim arkadaşlar. Çimenli fıstık yeşiliyle yaptım. Motiflerine de şöyle güzel bir bordo ve pe- şeker pembesini kullandım arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Düz yazmayı da yapmak isterseniz sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm yine güzel bir model oldu arkadaşlar. Ve ben motiflerini iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Çimenli dediğim gibi fıstık yeşiliyle yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desen ise deseninden veya zeminden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Kullanacağım tığım da yirmi bir numara. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ve bugün sizlere hazırladığım şimsinle birlikte bir motifini yapacağım modelde bu arkadaşlar. Bugün sizlere bunu anlatacağım. Gördüğünüz gibi yine güzel duran bir model oldu. Ve inşallah sizler de sevip yaparsınız arkadaşlar. Kolay ilerleyen bir model ve güzel duran bir model arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum ve iki motifin arasına da iki tane pırpır yerleştirdim arkadaş, arkadaşlar. Böyle güzel durdu. Böyle yapmanızı tavsiye ederim veya genişletmek isterseniz de pırpır sayısını çoğaltacaksınız arkadaşlar. Ben iki motifin arasına iki tane yerleştirdim. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım tığ batıya arkadaşlar ve ipimi sabitledikten sonra şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum arkadaşlar. Tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. İki kez doladım ve sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Ve önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan beş zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden beş zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. üç tane beş zincirden oluşan pırpır yapmış oldum. Ve şimdi buraya altı tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum.
üç, dört, beş ve bu altı. Şimdi sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemini kapattım arkadaşlar. Daha önce bir tanesi yapmıştım. Bununla birlikte ikincisini yapmış oldum. Ve yeniden aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum. Tekli ipin arasına giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra iki kez doladım. Yine sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum ve yine önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip dörtlü trabzan yaptım. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, trabzanın hemen yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım beş tane zinciri arkadaşlar. Şimdi şunu yapıyorum arkadaşlar. Ve ardından yedi tane sık iğne dolgusuyla devam edeceğim. iki, üç, dört, beş, altı ve bu yedi. Sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra yeniden aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum. Tekli ipin arasına giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra iki kez doladım ve yine sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım ve yine önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip dörtlü trabzan yaptım. Aynı bunun gibi yapacağım arkadaşlar. Yine beş tane zincir çekiyorum ve dörtlü trabzanın yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra yedi tane sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. Ve bu yedi sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden bir tane örümcek yapıyorum. Aynı uzunlukta ve iki kez doladıktan sonra iki, ilk iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım ve önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzanı yaptıktan sonra beş zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. iki tane daha, beş tane zincirden oluşan pırpır yapacağım buraya arkadaşlar. üç tane oluyor. Ve üç tane beş zincirden oluşan pırpır yaptıktan sonra altı tane sık iğne dolgusu yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve bu altı oldu. Sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Modelin çimeni böyle devam ediyor. Şunu da trabzanlı yaptıktan sonra motif aşamasına geçeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, modelin çimeni böyle devam ediyor. Şöyle göstereyim. Şimdi motifini anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve ters çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle iki tane pırpır yapmıştım arkadaşlar, öyle söyleyeyim. beş tane zincirden oluşan pırpır yapmıştım. Modeli ters çevirdikten sonra şu anda bana göre sağdakine giriş yapıyorum. beş tane zincirden oluşan bölüme ve ipimi öncelikle sık iğne ile bağladım buraya. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir. Şimdi ikincisine giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra modeli ön yüze çeviriyorum. Ve şimdi yuva oldu arkadaşlar bu oluşturduğum zincirden oluşan bölüm. Giriş yaptım yuvaya sık iğne işlemiyle ve bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. dokuz tane pırpır yapacağım arkadaşlar. yedi zincirden oluşan yedi zincir ve sık iğne işlemiyle yuvaya bağlıyorum. dört, altı ve yedi ve bu sekiz oldu arkadaşlar. Şimdi yedinciye üç tane zincir çekiyorum ve ardından yedi tane daha zincir, toplamda on tane zincir olacak arkadaşlar. Şu modeli ters çevirdim ve bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. üç ve yedi toplamda on tane zincir oldu arkadaşlar ve sıradaki pırpırı boş bırakıyorum. İkinciye giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sıradakini boş bırakıyorum. İkinciye giriş yapıp sık iğne ile bağladım yedi tane zinciri.
Ve bu sonuncu dört, altı ve yedi. Yine sıradakini boş bırakıyorum. Ve ikinciye sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Toplamda dört tane oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen sıradaki yuvaya giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Ardından iki tane zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. iki zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Her birine yedi tane pırpır yapacağım. iki zincirden oluşan ve dört, beş, altı ve yedi. İlkini yapmış oldum arkadaşlar. Hemen ikincisine giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Buraya da aynı şekilde bir, iki ve sık iğne ile kapattım. Ve bu yedi. İkincisini de yapmış oldum ve üçüncü yuvaya giriş yapıyorum. Buraya da aynı şekilde iki zincir ve sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Bugünkü modelimiz de böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolay ve hoş ilerleyen bir model. İnşallah sizler de sevip yaparsınız. Ve ben motiflerini iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine sizlere kalan bir şey, tercih sizlerin. Ve sonuncu yuvaya sık iğne işlemiyle giriş yaptım. Yine aynı şekilde buraya da yedi tane iki zincirden oluşan pırpır yapıyorum. Ve bu dört, beş, altı ve bu yedi. Ve bir, iki, üç zincir. Yeniden yuvaya giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile kapattıktan sonra bir ve iki tane zincir, ipimi kesip koparıyorum. Motif aşaması da bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle düzeltmem gerekiyor. Model şu anda üçsüz. Evet arkadaşlar, şunu da yapmam lazım.
Bugünkü modelimiz de bu kadar. Şöyle de göstereyim. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Gördüğünüz gibi çok da güzel duran bir model oldu arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda modelimiz ütüsüz. Ütülendikten sonra daha güzel duracaktır. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.